Baksana herkes gelmiş. Ha, geri ustalar da geldi. Nerede kaldınız yahu? Biz vaktinde geldik de siz erkencisiniz. Hoş geldin. Hoş geldin Fatma Hanım. Hoş bulduk. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Kerem, don't sit down, come right to the barbecue, okay? Dur ya, hemen benim mangalın başına atmaya çalışıyor. Önce bir tanışalım. Merhaba ben Kerim. Devirci ustamız. Eşim Fatma Gül. Merhaba, ben Nalan. Memnun oldum. Benim hanım, ben de Seyfi. Memnun oldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yenge gel sen böyle otur. Kerim usta sen de hanımın yanına otur. Nasılsınız? Teşekkürler. Kerim abi, koyuyorum bakın. İyi, koy bakalım. Size yenge. Yok, ben içmem. Teşekkür ederim. Ben de içmiyorum ama ortamı ayak uyduruyoruz işte. Kerim, on. Okey. Bana emanet etmedi mangal. İlla Kerim yapacak. Fatma Gül. <laughs> Aferin kadına. Başka patronlarından görmedik böyle şeysi. Doğru söylüyor. Başta pek anlaşamadık ama işini iyi biliyor kadın. Ha. Pek de çalıştı. Hadi başlayalım ufak ufak, acıktık hadi. Boğaz havası iştahını açtı bizimkini. <laughs> hadi, herkes kendi tabağını alsın o zamanı. Ya ben bir evi arayayım. Çocuğu anneme bıraktım da, aklım onlarda şimdi. Ha? Ee, biz büyüttük şekerim, rahatız. Sizde var mı çocuk? Yok. Kaç senelik evlisiniz? Bir sene olmadı daha yine. Aman yapmayın hemen. Tadını çıkarın, gezin tozun önce. Alsana sen mezelerden. Alırım. Kerim ustaya da koy. Hadi gelin başlayalım. Just a minute. First a speech. Konuşma yapacakmış. Arkadaşlarım. Adil, sazda yol ver bari. Dur yahu. Sazda mı geldin Adil usta? Eğlencemiz tam olsun dedim. Arkadaşlarım. Sizinle çalışmak çok güzeldi. Birlikte çok iyi bir iş başardık. Ülkenizden çalıştığım sürecin bu akibi e hiç dağılmamasını diliyor. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ Eras'ın aslında vuralım pişman olmadığını Numaradan geldi kapımıza O özür falan da bunların oyunlarının bir parçasıydı he. Neyse ne Konuşmayalım artık Sinirlerim bozuluyor Valla çekip gitsek buralardan ha. Ne uğraşıyoruz bunlarla Haral'a göreyle canımız çıktı Şöyle ailece gidelim uzaklara Hı, Boş boş konuşma Çekip gitmek o kadar kolay mı Kerim'in babası Avustralya'da yaşıyordu değil mi? E ne olmuş? Toparlanıp gitsek. Adam mektup üzerine mektup yazıyor madem. Geri çeviririm ki oğlunu. <laughs> Nereden çıktı şimdi bu? Hiç. Öyle düşünüyordum aklıma geldi. Adam yıllardır orada yapmıştır o dünyalığını. Oğlunun sıkıntı çekmesini ister mi hiç? Bir el atar herhalde değil mi? Ne bileyim iş kurar bir şey yapar. Biz de kurtuluruz bu itiş kakıştan. Kerim'in yanında sakın böyle şeyler söyleme. Çok sinirlenir. Ama tamam canım söylemem. bizimkiler? Eğleniyor mu acaba? Ne yapıyorsun? Çok birikmiş. Onu döküyorum. Ay Rami dökerdi. E dizi seyrediyor şimdi. Kaldırma adamı. Ben atar gelirim. Sen bilirsin. Geçmiş ol artık. Mardin kapısında vurdular beni. Din kapısında Vurdular beni Evsel bahçesine Koydular beni Evsel bahçesine Koydular beni Gözüm kapanmadan Görelim seni Gözüm kapanmadan Görelim seni Murmayın arka yaşlar ben yaralıyam El alem ben karalıyam Vurmayın arkadaşlar abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.